Dur. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Standoff 2 oynayacağız. <coughs> Challenge'ını yapacağız. İlk çektiğimde yanıt vermedim o yüzden hemen tekrar çekiyorum. Yanıt vermediği için de şey oldu, çekemedim. Bir dakika bekleyin. Geldim arkadaşlar. Bu arada videoyu kapatmadım. Ay. Hapşuruk geldi. Hapşuruk. Hapşuruk. Bu arada 30 saniye kaldığı için şeyde 30 saniye kaldı. Ve Standoff 2 challenge geliyor. İşte istediğimiz an geldi. İşte istediğimiz an geldi. Geldi ben. Şimdi challenge'ı tekrar yapacağım. Yani siz videoyu görmediniz. Çünkü daha YouTube atlamıştım. Bu arada arkadaşlarımla beraber de Roblox oynadım. Onu unutmayın. Şu an o yükleniyor. Bakalım yükleniyor mu? Evet, yükleniyor. Şimdi arkadaşlar, challenge'ımız 25 tane adam öldürmekti. Siz bakın diğer videoyu bilmiyorsunuz. Fark etmez, şuna girelim. Ne için girdiğimi biliyorsunuz ki şimdi. 2-1 tamam. Yanlışlıkla onu seçemedim. Azıcık da oyun kasıyor bu sefer daha. Az önce de kasıyordu. Siz bilmiyorsunuz. Abi, oyun kasınca ben çıldırıyorum. İnternet bozukluğu mu var ya? E yok. Herhalde arkadaşlar Mobizen yanıt vermiyor ya, o yüzden olabilir. Yani benim suçum yok.
Ah. Arkadaşlar olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Çekiyorum çekiyorum olmuyor ya. Çıldıracağım. Ay. Vallahi çekiyorum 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 olmuyor. Olmuyor. Bugün 4 tane video gelecek bu arada. Arkadaşlar ya biz challenge yapmıyoruz. Ay pardon. Veya arkadaşlar şey yapalım. Kaç? 5 tane bomba kurdum ve o bombayı kurdum yapalım. Hadi. Ama yok. 2 olsun arkadaşlar. 2. Bence 2 olsun. Çünkü adım az önce noob olacaktı. Noob Oğuz. Noob Oğuz. Az önceki videoda dedim. Ama siz duymadınız. Çünkü Mobizen yanıt vermedi. Mobizen'i artık döveceğim. 50 kere bu soruyu sordum. Mobizen yanıt vermedi. Mobizen yanıt vermedi. Mobizen yanıt... Neyse boş verin arkadaşlar. Zaten videoyu bilmiyorsunuz şu an. Video bende mi şu anda bilmiyorum. İsterseniz bakarız ama olmaz. Terörist olmamız gerek bomba kurmak için. Arkadaşlar eskiden kasmıyordu. Neden bilmiyorum. Ulan, ulan bir gireyim bir gireyim. Nerede lan o? Lan o benim. Ya kasıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok mu? Bu senin yüzünden çekemiyorum. Ağlayacağım ya. Mobizen'de bir sorun mu var? Her gün olurdu. Şimdi neden oldu şimdi de? Bak şu an Mobizen kendine geldi. Oyun kendine geldi. Arkadaşlar ya biz challenge yapacağız ama oyun izin vermiyor. Oyun.
Olay ben başka bir yerde çeksem de orada. Orada bir sessizlik olsun. Orada. Tamam ya. Ya şey olsun. Abi 15 olsun ya. 15'e de. 15 olsun. 25 çok. Neyse sizi kırmıyorum. 20 yapıyorum. 20. Oğlum ben hep de ayıp yapıyor. Ayıp bir şeyler şey yapıp duruyorum ya. Uf. Şu an video olur yok ki. Ben yine de şunu oluyorum ya. Abi bak şimdi kasıyor bak. Görüyor musun? Kasıyor, görüyor musun? Arkadaşlar burada duralım mı? Ah be. Hadi challenge. Kaç kere öldürdüğümü bilmiyorum ki. Daha fazla kral, daha fazla öldürürsem. Abi ya sen niye girdin ki şimdi araya? Kasıyor. Ay gitti lan. Bug oluyor ya. Ara sıra. Abi oyun bug'a girdi. Bug'a bug'a. Abi görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Mobizen değil. Oyun o.
Ana. Vallahi beni öldürüyordu. Ana. Korktum lan. Araya da şöyle bir şey sokacağım. Hoo, hop şuradan girelim. Abi sıkıyorum, neden ölmüyor bu şimdi? Böyle çaktır. Çaktırmadan gidecektim ya. Öf, oyun kasıyor kasıyor. Kasmasa. Aa geliyor. Abi. Çıldırayım mı? Çıldırayım mı he? Çıldırayım mı he? Çıldırayım mı seni? Bir patak döverdim. Tamer gelir seni keser. Gel lan buraya. Buradan çıkalım da. Aa! Korktum. Vallahi korktum ha. Tamer gelir seni döner yapar. Bu arada tahtaların arası tahtaları vurunca da düşman eğer oradaysa vuruluyor. Sessiz. Koş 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 koş. Vallahi koş, vallahi koş. Oo, az kalsın. Çatıya gidiyordum arkadaşlar, gördünüz mü? Ah be. İnşallah başarırım. Abi o benimdi ya. O benimdi ya. Keşke ölmesem. Keşke keşke. Oyun kasmasa da ölmesem. Abi bu arada ben çok iyi oynarım da. Ah be. Ama kaç tane vurduk? Ama olsun arkadaşlar ya, lütfen. Abi olmaz ki. Ay pardon. Olmaz ki ama olmaz.
Oynanmadı ki şimdi. Nasıl oynandı? He? Nasıl oynandı? Çıldırayım mı burada? Oyun kasıyor oyun. O yüzden oynayamıyoruz. Oyunun sebebi. Arkadaşlar, sizlerle bir şey konuşacağım. Mobizen kasmıyor bu arada. Yanıt vermiyor diyor ama öyle değil. Bir dakika. <coughs> Ananı. Oğlum çok hapşırıyorum. Çok sümüğüm akıyor. Neden akıyor? Burnum akıyor bilmiyorum ya. Orada sümüğüm akıyor derken yani burnum akıyor. Sizin için de pardon arkadaşlar. Korona değil bu arada. Eminim korona olmadığımı. Zaten beni kedi tırmaladı. Kediyi de pek sevmiyorum. Gıcık çünkü. Arkadaşlar, şimdi sizlerle konuşalım. Böyle sakin. Arkadaşlar, oyundan ilgili, Mobizen'den ilgili değil. Yani bakın şuradaki, bak şuradaki ile değil. Yanıt vermiyor ama yine de olur. Standoff 2 kasıyor. O yüzden öldüm. Ve hiç hiç kill aldım. Kill alamadım yani. 20 tane kişi öldüremedim. Çünkü kasıyordu. Yani kaç dakikada bitirsem, yani 14 dakikada mı bitireyim bu şeyi, videoyu 15 mi bilmiyorum. Valla 13 dakikada bitiririm. Yani benim suçum yok. Standoff 2. Yani o kasıyor. O kastığı için hep öldüm ve kill alamadım. Yani sıkıyorum oraya ama adam hop, gördünüz, hop adamlar başka bir yere. O yüzden kasıyor. Ben de yanlış yere vurmuş oluyorum. Ve yani gördüğünüz değil, ölüşümü gördü, öldüğümün sayısını gördüyseniz çok fazlaydı. Herhalde 8-9 falandı. Yani 13 kill de olmaz ki 13. 13 çok az. 20'ye kadar getirseydim Kral Oğuz yazardım. Tabii ki de. Ama olmadı yani. Yapamadık. Çünkü oyun kasıyordu. Ben Mobizen'den dolayı ve benden dolayı değil. O oyun kendisi kasıyordu. Yani çok dinlediniz. Ama umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Bugün de bir video geliyor ama Free Fire mı Roblox mu bilemem. Veya Stickman. Bak gördünüz mü bu? Stickman var. Really.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada video geliyor şu anda. Video gelecek. Bay bay. Dördüncü video geliyor yani. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay. Çok dedim. Bay bay.